Evet arkadaşlar, Ömer'in kaykayı geldi. Ömer mutlu musun?
Evet.
Ömer çok heyecanlı, kaykayını açmaya çalışıyor. <laughs> Hadi bakalım açalım. Evet Ömer, aç bakalım hadi. Aç bakalım, aç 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 aç. Aa, kaykay değilmiş Ömer, bu kartonmuş. Karton mu yollamışlar bize? Aa, bu ne? <laughs>
İşte.
Tut bakayım bir, ne kadar boyun Ömer. Ömer boyu kadar kaykay kayacak artık. <laughs>
Niye bu
İyi boy. Tam sana göre değil mi Ömer? Bak dediğimiz gibi bak. Mağazada nasıldı Ömer? Çok eskiydi değil mi? Bak bu yeni, gördün mü? Beklediğine değdi mi? Değdi değil mi babacığım?
Bak.
<laughs> Evet, yavaş yavaş Ömer'le derslere geçeceğiz artık. Değil mi Ömer?
Evet.
Evet, şu poşetini de soyalım Ömer. Ondan sonra birinci derse geçelim değil mi?
Evet.
<laughs> Ömer'le kaykay <laughs> derslerine başlıyoruz. Daha başlamadan düşecektik değil mi Ömer? Ama zaten bir şey söyleyeyim mi? Zaten düşmeyi düşünmüyorsan hiç kaykay sürmeyeceksin Ömer. Kaykayı düşe kalka öğreneceğiz. Gel bakalım. Ömer bak şimdi. Şimdi burada iki tane ayak yeri var ya babacığım. Bir ayağını buraya basacaksın. Bir ayağını ama evet. Ömer'le kaykayın birinci dersine devam. Nasıl yapıyorduk Ömer? Gel. Koy kaykayını buraya. Göster hadi. Göster. Evde olduğumuz için şu an korumalarımızı takmıyoruz arkadaşlar. Yani halı olduğu için o yüzden kullanmıyoruz. Tamam mı? Hadi Ömer koy kaykayını. Ömer kaykayını gösterdi size.
Şunu süreceğim.
Evet şimdi Ömer. Bak iki tane ayak izi var burada. Bunlar bizim için yapılmış değil mi Ömer? Biri oraya, biri de oraya. İlk önce dengesini koruması için böyle üzerinde duruyor. Ömer sağ sol yap böyle. Ve evet ikinci adıma geçti şimdi, gördünüz mü? Bakın kaykayını tutarak kendini ileri atıyor. Evet. Bu şekilde. Evet. Evet, harika gidiyorsun Ömer. Çok güzel. Şimdi yine al kaykayını ortaya. Geri gel.
Gösterdim arkadaşlar.
Evet, çok güzeldi.
Şimdi de böyle.
<laughs> Bu da evet. Dengesini sağlaması için böyle kaykayla aslında oyunlar oynuyor ama hem dengesini öğreniyor hem de kaykayı tanıyor değil mi Ömer? Evet, hadi gel baştan. Gel gösterelim birinci dersi, gel. Gel babacığım.
Evet. Şimdi baştan yapacağız. Bakın kaykayı koyduk. Geç Ömer kaykayın yanına. Kaykayın yanına geçiyoruz.
Saatimizi büyük kayayı.
Evet. <laughs> Büyük tekerleri. Evet. Şimdi Ömer o sarıya koy ayağını. Sarı çizgiye, hayır, diğer ayağını koydun. Diğer ayağını koy. Evet. Tut kaykayını. Tut kaykayını. Evet. İleri Ömer. İleri. İleri babacığım, devam et. Evet, harika gidiyorsun. Harika. Evet, bu şekilde ilk derslerinizi çalışabilirsiniz Ömer gibi, değil mi arkadaşlar? Pardon, değil mi Ömer? <laughs> Evet.
Ben de öğrendim.
Evet, Ömer de böyle öğreniyor işte.
Evet.